Dostlar selamlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Yavrularımız 3 günlük oldu. Sabah gelin bir kontrol edeyim dedim. Durum nedir? Arkadaşlar şekerli sularını tamamen kestik. İlk çıkımda şekerli su veriyorduk. Hayvan içindeki toksiti atsın diye. Şekerli su muhabbeti bitti. Sıcaklığa gelince sıcaklığımızı her gün ortalama 1 derece 2 derece düşürüyoruz. Örnek veriyorum, 45 ile başladıysak şu an içerisi 40 derece. Cumuka'nın civciv büyütme kafesini kullanıyoruz. İçeride bir tane led ampulümüz var şurada sol tarafta. Bir de ısıtıcımız var arkadaşlar. Şu gri renkte olan termostat ısıtıcımız. Güzel civciv yemine devam ediyoruz. Otomatik suluk sistemimiz var. Aynı zamanda bir tane de gaga suluk koydum. Geldiğimde su bitmişti. Gene sularını akıttım. Hemen bir üst katında da Çin bıldırcın yavrularımız var. Aynı zamanda yanlarında Ukraynalarımız var. Civciv büyütme ama içine gelişmiş hayvanları da koyabiliyorsunuz. Çok rahat bir şekilde hayvanlar gezinebiliyor, yemek yiyebiliyor diyebilirim. Bunlar da 16-17 günlük olan Ukraynalarımız. Hayvanların durumu gayet güzel. Gayet başarılı bir kafes yapmış. Yemliğimiz var. Aynı zamanda biz de hayvanlara hem içinde yatabilsin ve hem de daha rahat yem yiyebilsinler diye bu dondurma kabı arkadaşlar ortadan ikiye kestik. Normalde tel koyuyoruz ama bunlar küçük olduğu için tel koymadık. Başarılı bir süreçten geçiyoruz. Arada bir gübrelerini kontrol edin arkadaşlar. İshal olmuş mu? Nasıl? Gübresine baktığınız zaman hayvanın ne durumda olduğunu daha rahat şekilde anlarsınız. Şu anda gübresine baktığınız zaman herhangi bir sıkıntı yok. Daha 3 günlükler ama maşallah çok güzeller. Şunlar Kıbrıs ve Ukrayna'nın çaprazlaması. Güzel renkler, güzel sonuçlar çıkarmışız. Hemen sabah bir anaçlarımızı kontrol edelim. Bakalım onlarda durum nasıl. Burada da anaç bıldırcınlarımız var. Aynı zamanda o göstermiş olduğum yavru bıldırcınların abileri. Bunları arkadaşlar yavaş yavaş damızlığa ayırdık. Buradaki kuşların hepsi erkek. Şu üst gözdeki kuşların hepsi erkek. Bunlar yeni gözlerine, yeni kafeslerine bir gözde bir tane erkek olacak şekilde ayrılacaklar. Aynı bu tarafta ayrılan damızlıklar gibi. Dün yumurtladığı yumurtalar arkadaşlar. Kuşların yumurta saati var. Bakın bunlar ortalama 37 günlük oldular. Gayet bildiğiniz sağlam erkek olmuşlar. Ötüyorlar. Çiftleşmek için yanına eş çağırıyorlar. Bunlardan da gayet güzel bir verimli bir damızlık alacağız inşallah.
Hemen şurada da Akdenizler var. Şunlar da Akdenizler. Belki ışık geldiği için biraz parlıyor olabilir. Durum bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gün gün videolar atmaya devam edeceğiz. Ben şimdi biraz yavrularla ilgileneyim. Onlara su vereyim. Yemlerini karıştırayım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.